Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda savaş kutusundan Amber çıkarmaya çalışacağız. Son efsanevi Amber ve savaş kutusundan çıkarmaya çalışacağız. Bakalım, evet başladık. Hiç beklemediğim bir şey gelmiş şu an. Altın gelmedi. Savaş kutusundan şeyi çıkarmıştım ben. Mr. P'yi çıkarmıştım. Şimdi de şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Yine çıkmadı. Orada büyük kutu mu açtım ben? Herhalde büyük kutu açtım. Allah. Çıkmıyor. Çok zor bir şey. Yani nasıl çıkardılar bilmiyorum. Bir de Nullsbrawl yani. Çıkması daha kolay olabilir ama çıkmıyor. Şimdiden bir dakika olmuş bile. Araya mega kutu falan da açacağım. O kadar sıkıcı olmasın diye. Bir dakika, şimdi mega kutuya dönelim. 5 yazdı. Çıkmaz. Savaş kutusuna devam. Büyük kutu açalım bir tane. Ondan da bir şey çıkmadı. Savaş kutusuna devam. Ha? Omega açtım. Allah'tan bir şey yazmadı. Tamam. Bir şey çıkmadı. Allah Allah. İlk defa savaş kutusundan böyle iyi şeyler çıkıyor. Güç puanı bile yani efsanevilerden veriyor. Çok zor bir şey. Arkadaşlar bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız şu anlık 20 like istiyorum. Ve 5 de yorum atarsanız çok sevinirim. Böylelikle devamı gelir. Biraz uzun sürebilir.
Yani o yüzden kusura bakmayın. Büyük kutu açalım. Yok. Mega kutu açalım. 5 yazdı. Allah Allah. Çok şanssızım bugün. Ben bu arada tatildeyim. Tatilde bile sizi düşünüyorum Omega kaçtığını. O yüzden like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoları seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da like atıp yorum yapabilirsiniz. Evet, modern dilenciliğimi de yaptığıma göre devam edebiliriz. Evet, çıkmıyor. Artık böyle şeyler pek aranmadığı için ben böyle şeyler atacağım artık. Çünkü izlenmek istiyorum. Ve sondan ikinci videom bayağı bir izlenmiş. Çok teşekkür ederim o yüzden. Ben bir oyun oynayacağım. Sonra görüşürüz. Evet, kazandık.
Teamwork makes the dream work.
Gelsin. Evet. Devam edebiliriz. Belki şansımız şimdi gülür. Güler. Büyük kutu olmadı. Olmadı. Hayda, yeter be. Evet. Devam ediyoruz. Ya yeter be kardeşim be, yeter be. Rastgele bir şey açtım. Omega geldi. Geç geç geç. Büyük açtım. Olmadı. Mega açayım bir tane. Mega olmadı. Bu şimdi mega. 5 yazdı. Ücretsiz olsun. Ya of. Hayda. Arkadaşlar.
Böyle videoların devamına gelmek istiyorsanız hatta sizin için ben şey de atabilirim. Bir dakika, oyun dondu ya. Devam edelim. Karışıklık oldu orada. Savaş. 24 saat boyunca Max oynadım veya 24 saat boyunca Kit oynadım videolara gelsin mi? İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de çok isterim çekmek. Çünkü bana da eğlenceli geliyor. İzliyorum. Yani ben de yapsam diyorum ama yani bir türlü olmuyor. Yine gelmedi. Böyle gelmeyecek gibi ya. Videonun konseptini değiştirsek mi acaba? Neyse. Mega kutu açtım, oraya kaymadı. Büyük kutu. Bir tane de omega atayım. Omega'dan çıkarsa çıkmaz zaten, çıkmadı. Çık, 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 çık. Büyük açayım. Mega açacağım şimdi de. 5 yazdı. Karışık açıyorum çünkü savaş kutusundan açmak çok zor. Yeter. Şu şeyler yerine öbür yerler gelse, Amber gelse daha iyi olacak. Aa, 11 yazdı. 11 yazdı, bir şey gelebilir. Leri ile Lövri geldi. Leri ile Lövri'yi açtık. Destanslar bitti. Tek bir şeyim kaldı artık. O da Amber. Tek isteğim Amber şu anda. Saat kaç bu arada? Pardon, özür diliyorum. Saate baktım. 10 yazdı. Mega kutu 5. Arkadaşlar en sevdiğiniz Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Yemek videoları da gelecek. Gelir yani bu videoya 20 like gelirse çok güzel şeyler gelecek. Mukbang videoları izleyeceğiz beraber.
Olmadı. Ya şu an istesem buradan girip Amber'ı alabilirim. Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Çünkü izleyicilerimi sevindirmek istiyorum. Nerede savaş kutusu? Kaliteli videolar için like atmayı unutmayın. Böyle çıkacak gibi değil ya. Böyle bir anda parlasa Amber gelse çok müthiş olacak. Allah Allah. Çık artık. Ben yoruldum. Yemin ederim ben yoruldum ya. Ellerim yoruldu. Sen yorulmadın be. Çık be. Ha ne oldu be? Allah Allah. Dur şunları açıp geliyor. Arkadaşlar efsanevi yazdı. İnşallah buradan çıkmaz ya. Oh. Devam. Birazdan bitecek herhalde, onluğu açtım. Evet. Ya şey geldi. Artık bir şey gelmez diye şey diyorum çünkü. Ne? Yanlışlıkla açtım ve 12 yazdı. Aa, video bitti. Amber açtık arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Evet. İki mükemmel karakter geldi. Videomuzun sonu da geldi. Yani maalesef olmadı arkadaşlar. Hayal kırıklığı yani. Gerçekten hayal kırıklığı. Görüyorsunuz. Amber'ımız geldi. Ve Byron'ımız da geldi. Yani vereceği tuttu gerçekten. Sadece zaten şeyler kaldı. Gizemliler kaldı. Yani olmadı arkadaşlar. Ama güzel bir video olduğuna inanıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolar için bay bay.